TraKTU's Dergisi 2016 yılından beri Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencileri tarafından yayımlanan bir bilim ve kültür dergisidir. Kulübümüz Editorya, Çeka, İmla ve sosyal medya ekiplerinden oluşmaktadır. Çeka ekibimiz kulüp içi organizasyondan, yaptığımız röportajlardan, maliyeden ve hâlihazırda faaliyet gösteren atölyelerimizden sorumludur. Aynı zamanda Çeka ekibimiz okulumuzda birçok etkinliği gerçekleştirmektedir. Bunlardan bazıları sütür etkinliği, çeşitli geziler, kermesler. Tıp fakültesi yoğunluğuna rağmen öğrencilerin sosyalleşmesine ve gelişmesine fırsat tanıyan atölyelerimiz, alanında uzman hocalarımızla yaptığımız eğitici röportajlardır. TraKTU's Dergisi adlı YouTube kanalımızdan şimdiye kadar gerçekleştirdiğimiz röportajlara ulaşabilirsiniz. Editörya ekibimiz ise en güncel tıbbi gelişmeleri sizlerle buluşturan dergimizi, yazılarının hazırlanması sürecinde gerek akademik makale taramalarıyla dergideki yazıların güvenilirliğini kontrol etmede, gerekse fakültemizdeki danışman hocalarla yazarlarımız arasındaki iletişimi kurmada önemli role sahiptir. TraKTU's Dergisi olarak Dergi Park'ta yer alacak şekilde tam akademik bir dergi çıkarmak için de çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Tıp fakültesi serüvenimizde kendimizi hem akademik hem de sosyal alanda geliştirmeyi ilke edinmiş olabiliriz. Fakat tüm bunların ötesinde biz samimiyetten asla taviz vermeyen bir aileyiz.